Ya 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 yanlışlarla karşılaştım. Do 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 doğrularla yaşarken. Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken. Yaşarken öldüm bardağımdan damlalarım taşarken. Yaşarken dedim hor kullandım kendimi hep koşarken. Sabırsa sabır ilerledik sıkıntılar coşarken. Hayat bazen olumsuz kaldım 7 ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı kalmadım hiç sorunsuz. Neyse ne bunlar önemsiz bıraktım aklım soyulsun. Bazı sorular bilensiz bilmek isteyen dirensin. İnsan olmak zor mudur? Ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey ondan büyük göz mü var? Daha büyük söz mü var? Kendimin bana özrü var. Hiçbir şey kalmadı artık sadece tek resmi var. Ya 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 yanlışlarla karşılaştım. Do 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 doğrularla yaşarken. Ya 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 yanlışlarla karşılaştım. Do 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 doğrularla yaşarken.
Alo. Dağdan indim kovdum bağdan. Üstümde çift silahtan fazlası var, bir bakışta çözemezsin. Amcık ağzın boş açılır, yiyeceğim sanar yiyemezsin. Öyle fazla esme çocuk, ben sikmeden ölemezsin. Çektim harbiden de resti bak, akşam 5'e bir teslimat. Amzam yaşatır festival, bu mermilerden resital. Ne derlerse desinler, adamlığında testi var. Gönderdim bak dereye, elimde çatlak testi var. İnan kes o geçti emmi içinden tüm ateşlerin. Bıraktı tüm domdomları bacaklara kardeşlerim. Yönettim bir daha evinden 33 10 tüm işleri. Aynen sen de biz gibisin, bırakın da bu işleri. Bu işleri bırakın da. Yanlışlara ateş ettim memurlardan kaçarken.